Merhaba arkadaşlar. Bugün kaldığımız yerden maçlarımıza devam ediyoruz. Division Rivals'ta amatör ligden profesyonel lige çıkmaya çalışıyoruz. Hala amatör ikinci ligdeyiz. Ama bugün umarım amatör birinci lige çıkabiliriz. Çünkü çok az bir mesafe kaldı. Rakibimizi arayalım. Maçımıza başlayalım. Evet, Liverpool'un bugünkü rakibi Real Madrid. İşte ekranlarınızda o efsane kadro. Liverpool'un mükemmel kadrosu. Başlarında deli sürücü teknik direktör ve Real Madrid kadrosu. En ileride Mbappe dikkat çekiyor. Vlahovic ve yine maç başlangıcını yaptı. Oynadı Dominik Szoboszlai'ye. Szoboszlai'den Robertson'a. Robertson kim oynayacak? Robo oynadı Diaz'a. Diaz, Vlahovic. Uzaktan bir şutla başlayalım dedi Vlahovic. Asfak'la dışarıda.
He wasn't a million miles
Soluyla vurdu. Tehlikeli bir sol ayağı var herkesin bildiği gibi.
so much power from that sort of distance. His technique is brilliant.
Vlahovic baskı yaptı. Şimdi Szoboszlai kapatmaya çalıştı. Kapatamadı Liverpool. Mbappe. Mbappe arıyor oynadı. Kapatmamız lazım çocuklar. Szoboszlai kapat. Gitti aldı son Münih. Ama pas arası yaptı Mbappe. Dikkat etmemiz lazım. Mbappe karşı karşıya Nesta. Arkadan kaydı. Müthiş müdahale geldi orada. Şimdi bir kontra şans olabilir Liverpool için. Vlahovic kaldırdı Salah'a. Salah karşı karşıya kaldı. Muhammed Salah. Muhammed Salah. O kadar hızlı çıktı ki Liverpool. Diaz, Diaz Vlahovic. Vlahovic'ten Salah'a. Top ağlarda. Liverpool her zamanki gibi maça çok hızlı başladı. Mbappe dikkat etmemiz lazım. Van Dijk yapıştı aldı ona. Mbappe'ye vurdu, omzu aldı. Muhammed Salah. Salah oynadı Vlahovic'e. Vlahovic'ten Luis Diaz'a muazzam bir top. Luis Diaz indirdi topu. Luis Diaz iki. Luis Diaz. Klasik bir Liverpool var karşımızda. Kim durduracak çok merak ediyoruz çok.
With the lead standing at two nil.
Şimdi Szoboszlai gitti aldı. Evet, faul bize yaptılar. Çünkü Szoboszlai omzu vurdu. Aldı. Hakem dedi ki hayır. Szoboszlai verdi Diaz'a. Diaz'dan Foden'a. Foden soluna alması lazım. Foden aldı soluna. Phil Foden. Bu şekilde kaçıncı golün be oğlum senin? Phil Foden. Daha kaç kez yapacaksın bunu bakın. Sağ ayağına güvenmiyor hiç. Soluna çekiyor. Aynı yerden, aynı mesafeden bu kaçıncı golü? Sanki tıpkısının aynısını izliyor gibiyiz.
And back underway here, and
Şimdi McAllister, Mbappe'ye baskı geldi. Mbappe'ye dikkat. Mbappe'ye dikkat derken öyle bir Van Dijk var orada. Nereye gidiyoruz dedi. Nereye? Foden, Vlahovic'e. Vlahovic seken topa vurdu. Gol olsa mükemmel bir gol olabilirdi.
Technique and composure.
Ama top out'a çıktı. Meyer.
And if you're wondering about added time, two minutes it'll be.
Şimdi Foden alamadı. Ve ilk yarının son düdüğü geldi. Liverpool alışılmışı yaptı. İlk yarıda üç attı. İkinci yarıya Real Madrid oyuncuların vuruşuyla, Mbappe'nin vuruşuyla başlandı. Pape. Mbappe. Mbappe. Şimdi araya girdi. Nesta oynadı Foden'a. Foden terse mükemmel bir top. Salah karşı karşıya. Muhammed Salah. Muhammed Salah yine aynı gol attı. Çekti soluna. Plaseyi yaptı. Durum dört sıfır. Vlahovic gitti, baskıyla aldı topu. Şimdi Salah'a. Salah rakip arkasına yapacak. Hareketini çekti. Bir hareket daha geldi. Salah ne yapıyorsun sen? Muhammed Salah ne yapıyor? Muhammed Salah ne yapıyor? Muhammed Salah durdurak bilmiyor. Yine çatala aynı yere astı topu.
My goodness, it's five nil in this match.
beş oldu beş. Şimdi Mbappe. Dikkat. Nesta Mbappe. Nesta Van Dijk orada Mbappe neler yaptı neler. Ama Mbappe sinirlendi, gitti top aldı. Karşısında Virgil van Dijk var. Van Dijk kaydı. Mbappe attı golü ama. Liverpool uzun zamandır gol yemiyordu ama karşıda Mbappe olunca gol yeme ihtimali artıyor tabii ki de. Mbappe attı ama hiç sorun yok. Liverpool beş bir önde.
Decent finish. That's a very good goal, you have to say.
Foden. Foden aşağıya oynayacak mı? Hayır, Vlahovic'e. Vlahovic. Vlahovic. Vurun oradan Vlahovic. Ne yapıyorsun be sen? Ne yapıyorsun? Bakın aldı yine soluna. Ceza sahasına girmek üzereyken şut tehdidini kullandı. Topu çatala astı Vlahovic.
So athletic. That's a dynamic strike. And time for the change now.
Evet, Mbappe'ye gidemedi. Attı topu Salah'a. Salah geçti rakibini. Salah. Muhammed Salah. Salah devam etti ama offside'da. Şimdi Diaz. Luis Diaz. McAllister'a. McAllister'dan Vlahovic'e. Vlahovic solunda. Vlahovic. Bu adamın solunu kapatın artık ya. Vlahovic, Foden, Salah üçlüsünün solunu kapatmanız lazım. Ne zaman öğreneceksiniz merak ediyoruz.
Şimdi Mbappe Van Dijk gelince hiçbir şey yapamıyor. Hiçbir şey. Nesta gitti rakibin üstüne aldı topu. Nesta uzun bir top attı Vlahovic'e. Vlahovic bekledi. Tersten giden biri var mı dedi. Var dedi Gobi. Gobi. Godobi. Üstten out. Godobi.
Not a good attempt. Well, lots of power, but no control whatsoever.
doksan artı bir. Maç yedi bir. Hakemden son düdük geldi. Liverpool durdurak bilmiyor. altı atıyor, yedi atıyor. Real Madrid'de yedi attı. Amatör bir yolunda büyük bir adım geldi Liverpool'dan.
Real cutting edge. That was a really dominant.
Evet değerli izleyenler, Liverpool'un bugünkü rakibi yine Real Madrid. Real Madrid'de yedi atmaktan altı atmaktan sıkılmadı. Bakalım bu sefer kaç atacak Liverpool? Amatör birlik yine yükselebilecek mi? Vlahovic maça başladı. Luis Diaz. Lucho gidiyor. Lucho'dan bir hareket gelir mi? Geldi. Lucho. Vlahovic'in gerisinde kaldı top. Ah be Vlahovic ah. Şimdi McAllister topa dokundu ama top Liverpool'da kalmadı. Orta sahada bir an için boşluk mu oldu? McAllister bu sefer gitti dokundu. Top Van Dijk'ta. Van Dijk'ten Vlahovic'e. Vlahovic havadan müthiş bir top. Luis Diaz'a. Luis Diaz daha henüz başın başı. Bir. Bir geldi bir. Genelde Liverpool dakika on altıda on sekizde iki yapar. Liverpool klasiklerinin biraz altında kaldı. Geç buldu diyebilir miyiz golü? Şimdi Foden. Foden. Attı Vlahovic'e. Vlahovic karşı karşıya. Vlahovic iki oldu. on altıda iki geldi. Biraz önce söyledim. Hiç de geç kalmadın dedi Liverpool oyuncular. Hiç de geç.
The ball is moving again. two nil is how it
Evet araya girdi. Szoboszlai'den Luis Diaz'a. Diaz çekti. Attı topu Vlahovic'e. Vlahovic karşı karşıya. Vlahovic ben atmayayım sen at dedi Foden'a. Foden ben atarım dedi. Sorun yok dedi. Sorun yok. Dakika yirmi iki. Maç üç sıfır. Liverpool'dan herkes aynı tarife. Ayrım yok. Şimdi Vlahovic oynadı Muhammed Salah'a. Muhammed Salah gitti. Uzaktan vuracağım dedi. Salah ceza sahasına girmeden vurdu. Ne fark ediyor ki Salah için? Ceza sahasına girse de girmese de atıyor golleri. Muhammed Salah dört.
This is turning into something of a rout.
Basket maçına çevirdi Liverpool iyice işi.
Oh, good run this. Now what can he do?
Hakem avantaj oynatmıştı. Aslında topu biz de almıştık ama avantaj geçmedi dedi hakem.
Şimdi tehlikeli bir noktaya. Trent Alexander-Arnold. Arnold yaptığı yine yapacağını Szoboszlai'ye verdi. Dominik. Dominik'ten Trent'e. Trent bir sağ bek olarak gole gidiyor. Onda öyle bir sağ ayak var ki. Trent Alexander-Arnold. Hayır dedi, bu sefer solumla atacağım. Takım kaptanı Trent Alexander-Arnold bakın. Sağ ayağıyla tanıyor herkes onu ama onda öyle bir de sol ayak var ki mükemmel bir yere vurdu. Çatala astı üstüne vurdu topu. Trent Alexander-Arnold.
Display, and just look at that score.
Evet. Nesta'dan McAllister'a. McAllister. Salah offside'a gitti. McAllister çekti topu geriye. Oynadı Foden'a. Foden. Luis Diaz'a. Diaz karşı karşıya. Diaz aşırtma bırakacaktı, olmadı. Kalede Casillas var. Boş değil yani. Ve ilk yarıdaki son düdük geldi. Liverpool ilk yarıda yine beş attı. Değişen bir şey yok. Herkes aynı tarife.
Well, underway once more, and it's going to be fascinating to see what developments occur in the second half.
İkinci yarıya Real Madrid başladı. Bakalım bugünkü maç kaça gidecek? Şimdi Diaz. Direkt oynadı. Vlahovic'e muazzam pas. Vlahovic karşı karşıya. Vlahovic. altı olsun dedi, altı. Daha bu yol var dedi. Bu yol uzun dedi Vlahovic. Foden. Baskı yaptı. Nesta kapatabilecek mi? Szoboszlai, neyi bekliyorsun Szoboszlai? Düzgün bir savunma. Hadi çocuklar. Kaleci Alisson. Alisson'a da az top gelse de gerçekten muazzam kalecilik yapıyor Ali. Şimdi Foden kaptı topu. Hemen oynadı. Vlahovic'e. Vlahovic bastı gidiyor. Vlahovic. Vlahovic ceza sahasına girmeyeceğim dedi. Vlahovic girme tamam. Tamam girme, sorun yok ki. Böyle şut çeken oyuncular olduktan sonra ne gereği var ki? Şimdi Enji'ye girmiş yine oyuna. Yine Enji'ye sahnede. Enji'ye bakın. Enji'ye. Enji'ye. Ben pas vermeyeceğim dedi. Şut deneyeceğim dedi Enji'ye ama biraz bencillik yaptı. Salah çok sinirlendi Enji'ye. Gençsin dedi. Neden pas vermiyorsun dedi ya. Neden? Vlahovic. Gitti aldı topu. Vlahovic. Bir şut da ben deneyeyim dedi. Vlahovic ama kalede Casillas var.
But really, he only has himself to blame.
Şimdi indirilen bir top. Kaydı Nesta aldı topu.
Quite what he wanted to do with the pass.
Orada Luis Diaz. Değil, Enji'ye var. Enji'den Vlahovic'e.
The final ten minutes.
Vlahovic uzaktan. Çok basit bir şut oldu.
Forward for the keeper.
Şimdi indirdi topu Nesta. Nesta neler yapıyorsun sen? Vlahovic alamadı topu önüne. Aslında almıştı ama hakem faulü görmezden geldi diyebilir miyiz? Şimdi McAllister attı topu Vlahovic'e. Vlahovic Enji'ye git dedi. Gençsin dedi, bu golü sen hak ettin dedi. Ama offside dedi. Hayır, hakem maçı bitirdi. Enji'ye gol atmak yok dedi hakem. Maçtaki son düdüğü çaldı. Liverpool yine yedi attı Real Madrid'e.
With their play going forward. Really lively, almost cutting through at will at times. The result was never much in doubt, if I'm honest.
Evet, Liverpool artık amatör bir lig klasmanında. Derece yükseldi. Liverpool artık amatör bir ligde. Amatör ligden Pro'ya adım adım gidiyoruz. Amatör bir ligde bakalım ilk maçımızı yapalım. Nasıl bir seviyeye görelim. Evet, Liverpool'un rakibi yine Real Madrid. Ama bu sefer karşımızda çok daha güçlü bir Real Madrid var. Amatör iki ligdeki değil, amatör bir ligdeki Real Madrid var. Bakıyoruz Real Madrid kadrosuna. Tanınmış, bilinmiş isimler var. Liverpool, Vlahovic'in vuruşuyla maça başladı. Dominik Szoboszlai.
Important here today.
Attı Robertson'a. Robertson baktı. Robo. Verdi pasını Vlahovic'e. Vlahovic attı pasını. Ceza sahasında Foden soluyla vurdu. Phil Foden. Hiçbir şey değişmedi dedi. Hiçbir şey değişmedi. Amatör iki bir, profesyonel ne fark eder? Bizim böyle kadromuz olduktan sonra diyor Liverpool. Kim yenebilir ki bizi? Hakem avantaj oynattı ama topu kaybettikten sonra düdüğü çaldı.
The referee simply had to blow for the free kick.
Şimdi kafayla indirdi. Luis Diaz. Liverpool kontra şansında. Liverpool kontra atakta gidiyor. Luis Diaz tek başına gidiyor. Luis Diaz kimse gelmesin dedi. Tek başıma atacağım bu golü dedi. Luis Diaz karşı karşıya. Luis Diaz. Müthiş getirdi. Müthiş bitirdi. Tek başına geldi. Tek başına attı golü gitti. Luis Diaz kaç metre dribling attın be.
two nil is how it stands.
Şimdi Di Maria'dan alabilecek mi? Van Dijk. Nesta geldi oraya. Nesta, aman Nesta. Nesta mükemmel müdahale. Nesin be sen Nesta? Nesin? Şimdi Phil Foden. Phil Foden. Terse Luis Diaz'a muazzam bir top. Diaz indirdi. Vlahovic gelmedi Vlahovic'e. O kadar müthiş bir top attı ki Phil Foden terse. Diaz şaşkın. Herkes şaşkın.
Burada şimdi Phil Foden koştu peşinden. Paslaşmalarla geldiler. Robertson. Aman Van Dijk var orada. Virgil van Dijk. Attı topu Vlahovic'e. Vlahovic git dedi. Tamam dedi Diaz. Diaz karşı karşıya. Luis Diaz. Luis Diaz. Maçın yıldızı şu ana kadar. üç sıfır oldu. üç.
So back underway with the scoreline standing at two nil.
Oğlum baskıyı yaptı. Foden aldı. Şimdi Luis Diaz. Diaz git dedi Vlahovic'e. Git dedi. Ben tek başıma ne yapacağım dedi. Diaz müthiş yer oynadı. Foden. Foden. Orta yapacak mı? Foden'ın ortası. McAllister kaleci çıkardı. Salah gitti aldı topu. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Geldi. Arnold. Vlahovic'e Vlahovic kafayı vuramadı. Arkalardan gelen kim var? Kimse yok. Di Maria. McAllister yatıramadı ama hakem bitirdi. Real Madrid zaten zar zor pozisyon yakalarken hakem buna izin vermedi, bitirdi. üç sıfır ilk yarı.
Well, without putting too fine a point on it,
Bakalım ikinci yarıda herhangi bir değişiklik bekliyor mu bizi? Bakalım Liverpool yine farka mı gidecek yoksa Real Madrid'den bir hamle gelecek mi? McAllister alamadı. McAllister. Müthiş müdahale geldi. Şimdi McAllister. Muhammed Salah'a doğru ama Vlahovic aldı. Şu topu Salah'la buluşturun artık. Salah buluştu topla. Salah rahatça gitti. Muhammed Salah. Geldi. Geldi geldi. Liverpool durmak bilmiyor yine. Liverpool dört sıfır önde. Dakika elli beş. McAllister baskı yaptı, aldı topu. Foden yine Salah'a. Salah rakip karşısına aldı, bir hareket çekti. Salah karşı karşıya. Muhammed Salah aynı yerden. Yani kaç kere kaçırdığını gördünüz ki bu adamın. Orayı görünce adeta oraya nişan alıyor. Sol ayak içi plasiyi vuruyor. beş oldu beş.
five nil in this match.
Foden oynadı Salah'a. Muhammed Salah. Salah rakip geldi. Kaybetti ama tekrar kaptı. Salah çekti topu soluna. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Bu kez iyi çeviremedi topu. Oyuncu değişikliği geldi. Yine Godi girdi. Dominik Szoboszlai çıktı.
Ronaldinho.
Şimdi araya girdi. Vlahovic. Git dedi Lucho'ya, git. Lucho gitti. Ceza sahasına girdi. Lucho çevirdi Salah. Topla kaleye girecekti, atamadı. Muhammed Salah neleri neler attı, bunu atamadı. Top bir anda ayağına dolaştı.
Bellingham gidiyor. Bellingham. Van Dijk. Van Dijk. Vücudu bir vurdu Bellingham'a. Bellingham şaşkın. Şimdi Luis Diaz. Vlahovic'e. Vlahovic karşı karşıya. Vlahovic. Aşırtma denedi. Liverpool oyuncular şova kaçtı artık. beş olduktan sonra ne yapsın bu oyuncular da? Trent geldi. Trent kesti. Kafa gelir mi Vlahovic'ten, gelmedi. Şimdi Nesta. Kimseye izin vermiyor. Bu ne biçim bir adam. Foden oradan da vurur musun be? Foden oradan da vurur musun? Vurdu. Döndü top salmadan. Muhammed Salah araya giremedi. Şimdi Real Madrid için bir atak şansı. Araya oynadı. Virgil van Dijk ne yapacak? Van Dijk öyle bir yere yattı ki. Virgil van Dijk. Mükemmel müdahaleyle maç bitti. Liverpool amatör birinci ligde ilk maçında beş attı. Bu takımı durdurmak gerçekten çok zor.
Dominated the game. It was a great all-round.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Liverpool artık amatör birinci ligde, profesyonel üçüncü lige çıkmaya çalışacağız. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.